Çılgın ve manyak bir günden merhaba arkadaşlar.
Sizlerle.
OZİ ile birlikte yeni makinemizi deneyeceğiz değil mi?
Evet.
Arkamızda 3 metrelik frezemiz var arkadaşlar. Frezemizi ayarladık. Geldik.
Evet.
Her şey hazır. Şu ileride de bizim mısır biçiliyor sanırım.
Evet. Sanırım.
Sanırım.
Kendi tarlamızda biçiyoruz sanırım.
Şimdi geldik ve başlayalım.
Başlayalım.
Abi gel böyle.
Ben niye çıkmıyorum?
Şu kenarlarda taşlar var. Polat sen önden git, o taşları al. Ama bu gergi ortalı değil. Önce gergiyi şey yapalım.
Gel nasıl ortalıyor ayarlama.
Kollar.
Ha.
Bakalım nasıl olacak.
Ben haklıyım.
Sen buraya bir otur. Tamam mı? Bak şöyle bir otur. Makineyi sevdin mi?
Sevdim.
Güzel değil mi? Bir sıkıntı yok. Tamam.
Ben boyama yap.
Polat full kaldır.
Full mü? Çok yüzeysel olmaz mı?
Şanzıman düz değil arkadaşlar. Ya, kenarda duruyor. O yüzden sol taraf daha fazla, sağ taraf daha az yer götürüyor.
Abi şey yap ya oyna. İleri. Tam tersi.
Eşit yap da nasıl yapıyorsan yap.
Az bir. Dur. İki parmak bak. Bir de buraya tam iki parmak. Kaldı. Tamam oldu.
Ben boyama yap.
Üzerinde şu devirde çalıştırın diye bir yazı yok ya. Ben 750'de kullanacağım da ilk başta bir deneme olarak 540 alalım. Çift çeker alalım. 2'yi alalım.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şuradan da derinliğini ayarladıktan sonra oo, çok güzel oluyor. Direkt gel buğdayı ek. Buğday olacak zaten burası. Polat almadın ki taşları ya.
Az tabanı kaldıran. Dur az tabanı kaldır.
Tapanı mı? Arkadaşlar bir kere çalıştırdıktan sonra bunu bir daha durdurmayacaksınız. Durdurduğunuz zaman şanzımana zararı var.
Dur dur.
Durdurmayacağım bunu Polat.
Düşeceğim bak oraya, düşeceğim.
Çok da kaldırma.
He?
Çok kaldırma ya.
Tamam. Dur da.
Bir. Ben boyama yapıyorum. Ben boyama yap.
Buralar bir tık daha dıkız. Sürerken de dıkızdı zaten buralar. Ben buranın asıl nerede iyi olacağını biliyorum. Bu tarla biraz dıkız olacaktır arkadaşlar. Yağmuru falan aldı. Mesela şöyle bir tarla olsaydı çok daha manyak olurdu da. Bu merdaneyi de biraz indirsek mi ya? Merdanenin üstüne gelse.
Serge.
Efendim.
Ne zaman süreceğim ben?
Sen birazdan süreceksin. Muhtarımız da burayı işletmiş. Muhtarımıza teşekkür ediyoruz.
Yakın. Çok bu tarafa gelmemiş.
Ne?
Bu. Adam biraz hızlı.
Bunların hepsi birer düzeltme. En son da ayarı verdikten sonra göreceğiz arkadaşlar makineyi. Bence şu anda gerçekten güzel bir işi var. Tarla hazırlamak bunun işi yani. Süreceksin, üzerine bunu çekip ekeceksin. Tam da bu zamanlar. Bak şu taşı alayım.
Uğraş. Aldım.
Şu taşı al. Hemen önümde.
Niye bu kadar çok oldu?
Çünkü artık taşlara dikkat etmeye başladım. Babam da geldi. Biz şu ayarlamaları falan yapalım. Gayet güzel oluyor. Bunun az bir şey yüzü kuruduktan sonra gayet güzel olur burası zaten. Bunun üzerine ekim yapılır. Yani şöyle tohum bir derinliği de var. Yeterli. Tavı falan da kaçmıyor merdanesi sayesinde. İnşallah yağmurlara da gelir. Biz de sulama derdi çekmeyiz buğdayları. 2D ile gidiyoruz. Tam gaz devam. Babam dedi zaten yumuşak dedi. Gayet de güzel oluyor dedi. Bunun asıl görevini zaten tezekteyken görmek lazım da. Bu yumuşak toprağı gayet güzel kıvama getiriyor. Bunun en kötü işi taş. Taşlı tarlanızda gidiyor taşa vuruyor, bıçağını kırıyor. Bıçağı en son 80-90 liraydı. Şimdi kim bilir kaç lira. Şuradaki 3 dekarlık mısır tarlasına girmişler. O 3 dekardan bir depo çıkması lazım. Yani ben 1,5 ton verir diyorum. Işığı yakarsa çok iyi. 4,5 ton alıyor diye biliyorum. Ağzıyla bir 4,5 ton alıyor. Işığı yaktığında ışığı 4 ton da yakıyor. Kesin ışığı yakması lazım yani.